Merhabalar arkadaşlar. Şimdi 8. videoda karşınızda aslında obje ekleme, çıkartma ve biraz da silme işlemlerinden bahsetmiş olacağım. Biliyorsunuz 7 videodur karşınızda sadece belirli objeler var ve bu objeleri yani sürekli küpü görüyor oluyordunuz. Şimdi bugün bu videoda bunu değiştireceğiz. Şimdi öncelikle sahnemizde gördüğünüz gibi 3 tane bizim objemiz var. Kameramız, ışığımız ve kübümüz var. Şimdi biz bunları tek tek silmek yerine hepsini toplu şekilde silmek istediğimizde bizim kısa yollarımızdan biri A tuşu arkadaşlar. A tuşuna bastığınızda sahnemizdeki tüm objeleri seçiyor olacağız. Sonrasında da silme tuşu olan X tuşu. Genelde biz X tuşunu kullanıyoruz burada. Şimdi objemizdeki sahneleri sildiğimiz zaman arkadaşlar sahnemize bir obje getirmek istiyoruz. Peki bu objemizi nasıl getireceğiz? Şimdi bizim gene bir kısa yolumuz var. Bu da Shift A tuşu. İkisine bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi Add menüsü, yani ekle menümüz geliyor. Şimdi burada bazı ekleyebileceğimiz şeyler var. Bunlar ne? Bir kere mesh'ler. Mesh dediğimiz şeyler zaten objeler arkadaşlar. Mesh'leri sahnemize ekleyebiliyoruz. Küreleri sahnemize ekleyebiliyoruz ki ilerleyen derslerde küreleri bizim çok ihtiyacımız olacak. Onların ne olduğunu da öğreneceğiz. Burada gördüğünüz gibi birçok seçeneğimiz var. Kapsüller vesaire eklemek, işte text eklemek. Burada ondan sonra boş empty'ler eklemek ki bu animasyonlarda işimize yarayacak. İleride göreceğiz. Image'ler eklemek, referans resim ekleyeceğiz. Onun üzerinde aynı modeli tasarlayacağız vesaire. Işık, kamera, bunların hepsini, hatta fizik yapmak istediğimiz işte fırtınadır, rüzgardır, kardır. Bunları da yapabildiğimiz şeyleri bu Add menüsünden ekliyoruz. Tabii ki biz şu anda Add menüsünden ekleyeceğimiz Blender'ın o meşhur Monkey arkadaşlar. Monkey'i eklediğimiz zaman sahnemize bu geliyor. Yani bu çok meşhurdur Blender'da. Bütün herkes bunu kullanır. Bunun üzerinde denemeler yapar. Biz de bugün maymun üzerinde denemeler yapacağız. Şimdi objemiz biraz aşağıda. Bunu biz yukarı getirelim. G, Z'ye bastığımız zaman biliyorsunuz önceki dersten objemizi hareket ettiriyorduk. Şimdi Numlock'tan da 1'e bastığım zaman objenin ön yüzüne geldik. Biz bu objede sadece dediğim gibi direkt objeyi silmiyoruz. Bazen objede değiştirmek istediğimiz taraflar oluyor ya da objenin bazı şekilleriyle oynamak istediğimiz noktalar oluyor. Bunun için hangi moda giriyorduk? Edit moda giriyorduk arkadaşlar. Şimdi Edit moda girdik. Edit modda şu anda gördüğünüz gibi köşeleri, yüzleri, kenarları parlıyor hale geldi. Şimdi biz burada bazı işlemler yapacağız. Şimdi maymunun kafatasını biz beğenmedik. Bunu nasıl sileceğiz? Şimdi geldim. Mouse'umun sol tıkıyla tıkladım ama şu anda ne modunda? Köşe modunda. O yüzden şuradaki köşeyi tıkladı. Biz bunu bir yüze getirelim. Daha anlaşılır olsun ilk başta.
Burada herhangi bir yüzü tıkladım. Bunu tıkladım arkadaşlar. Sonrasında X'e basıyorum. X'e bastığım zaman burada bize silme seçenekleri geliyor. Bunlar neler? Şimdi gördüğünüz gibi Verticals, Edge, Face ve burada 3 tane silme seçeneği bize vermiş oldu. Yüzümüzü ekledik, tıkladık. Biz bu yüzü nasıl siliyoruz arkadaşlar? X'e basıyoruz. Face diyoruz. Bak gördüğünüz gibi tıkladığım buradaki yüzü sildi şu anda. Bu yüzü silmiş olduk. Ben bunu değiştirdiğim zaman şöyle yapalım. Kenara getirelim olayı. Kenarların bir tanesini tıklıyorum. Sonrasında diyorum ki tekrar silme menüsüne geldim. Edge'i sil dedim. Bakın burada kenarı sildiğimiz zaman ona bağlı olan yüzü silmiş oldu. Geri getirdiğimde eğer ben ortadaki kenarı sil dediğim zaman bakın iki tane yüzü de silmiş oldu. Çünkü bunların bağlandığı kenarı biz sildik ve bunlara bağlı olan yüzler de silindi arkadaşlar. Evet, üçüncü deneme seçeneğimize geldiğimizde de burada köşe var arkadaşlar. Ben buradaki en tepedeki köşesini sildiğim zaman Verticals X dedim. Bakın gördüğünüz gibi 4 tane yüzü silmiş olduk burada. Çünkü bağlı olan 4 yüzü de siliyor bu seçeneğimiz. Yani burada gördüğünüz gibi X tuşuyla aslında biz burada verticals'ları, edge'leri ve face'leri silebiliyoruz. Burada bir seçenek daha var. Only edge ve face. Yani sadece kenarı ve yüzü sil diyor arkadaşlar. Özellikle modelleme yaparken bu ilerleyen süreçlerde ne kadar işimize yaradığını göreceğiz hepimiz. Daha büyük modellerde, objelerde birden çok yüz ve kenar bizim objemize bağlanıyor. Ve bu objede biz sadece yüzleri ve kenarları silmek istediğimiz zaman bu bizim için önemli bir nokta olacak. Burada da gördüğünüz gibi Only Face dediğimiz seçenek var. Mesela burada karmaşık bir model var. Kenarları vesaire silmek değil de sadece biz yüzleri silmek istediğimizde biz de yüzleri silmemize yarayan taraf olacak. Bak gördüğünüz gibi yüzleri sildim ama objemizin kenarı ve köşe iskeletleri şu anda duruyor. Hiçbir şekilde değişime uğramadı. Çünkü sadece yüzleri sildik arkadaşlar. Bakın burada zaten ilerleyen videolarda öğreneceğiz. Birçok objeyle oynayacağız. Ben burada mesela maymunumun ağzını sildim ve bu ağızla ilgili farklı şeyler yapacağım. Gördüğünüz gibi X ve Face diyorum. Yani sadece yüzleri siliyorum burada. Burada bir trik öğreteyim. Daha sonra sizler yaptığımız modellerde daha çok öğreneceksiniz. Alt tuşuna basıp burada kenara tıkladığımda bu kenara bağlı tüm kenarları seçiyor arkadaşlar. Ve biz burada aslında onu yaptık. Alttaki kenarları da tabii Shift Alt yapıp ekleyeceğiz. E yaptım mesela. Biraz oynayalım. İşte Y'de biraz ileri getirelim. Sonrasında F tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi maymunda bazı değişiklikler yapmış olduk.
Şimdi 8. derste şunları öğrendik. Sahnemize nasıl obje ekleriz? Bunların kısa yol tuşları ne? Sahnemizdeki tüm objeleri A tuşuyla hepsini seçebiliyoruz. Sonrasında objelerimizde silme işlemi yaptığımız zaman X tuşunu kullanıyoruz. Köşeleri, kenarları ve yüzleri silebiliyoruz. Bu dersimizde bunları öğrenmiş olduk. Tabii ki ilerleyen videolarda bunları bol bol kullanarak objelerin nasıl silindiğini, nasıl bir şeyler eklendiğini vesaire bol bol kullanarak zaten pekiştirmiş, kendimizi buna artık otomatik hale getirmiş olacağız. Bugünlük bu kadar diyelim. 8. videodan hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.